Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Spor yirmi bir YouTube sayfamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yine bir videoyla sizle beraberiz. Ee, tabii transfer videosu değil. İnşallah onlar da bu hafta içinde en az iki tane bekliyoruz. İki tane çekmek ümidimiz var. İnşallah onlarla da ilgili vereceğiz. Ama Amedspor'un e, Passolig e, uygulamasına göre kombine fiyatları belli oldu. Altını çizerek söylüyorum. Amedspor'un bu videoyu çekene kadar resmi bir açıklaması olmadı. Passolig uygulamasında Amedspor'la ilgili kombinelerle ilgili bir açıklama var ve fiyatlar belli oldu. Ön satışlar başladığıyla ilgili. İnşallah e, bunlarla ilgili bir e, yorumlarımızı yapacağız, bilgilendirme yapacağız. Tabii herkes bilmiştir, duymuştur, görmüştür ama biz niye bunu videolarla bir de söylüyoruz? Onları da bir kısa anlatalım. Bir güzel bir mesaj geldi bize. E, hocam kardeşim e, Allah şifasını versin ama yani kör. E, bu anlamda e, bazı şeyleri okumada veya şeyde sıkıntı oluyor. Beni beklemek zorunda kalıyor. Ama ona öğrettim. Telefonda YouTube sayfalarında eğer e, sesli olarak bilgilendirme olursa hemen bilgi sahibi oluyor demişti. Aslında bizim ilk amaçlarımızdan biri de buydu. Bu mesaj da beni çok mutlu etti. Bu anlamda kardeşimize de e, tekrardan geçmiş olsun diyoruz. Allah'tan şifa diyoruz. E, bu herkesin başına gelebilecek bir şey. Bunun da bizim anlamında da mutlu edeni sadece kardeşimize bir nebze de olsa e, yararımız olmuşsa bu güzel bir şey. Bunu da söylemiş olalım. Abone olmayı, e, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi hemen bilgileri veriyorum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Passolig anlamında e, Passolig sayfasında çıkan şeyleri söylüyorum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Amed Sportif Faaliyetler Kombinesi satışta diye çıkıyor. Hemen açıyorsunuz, bilgilendirmeyi okuyorum. Amed Sportif Faaliyetler'in Diyarbakır Stadyumunda oynayacağı T F F birinci Lig maçlarında geçerli olacak iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu kombine satışları başlıyor. Kombine satışı sürecinde paso nokta com nokta tr ve Paso Mobil uygulamasından üzerinden kombine alım işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Kombine satışları sadece Amed Sportif Faaliyetler logolu Passolig kart sahiplerine yapılacaktır. En kritik nokta bu. Kombine satışları sadece Amed Sportif Faaliyetler logolu Passolig kart sahiplerine yapılacaktır. Bu açıklama kısmı. Hemen altına geçtiğiniz zaman da bilet al kısmında V I P tribünü yirmi bir bin T L, Batı alt on bin T L, Batı üst sekiz bin T L, Doğu alt yani maraton altı bin T L, Doğu üst beş bin T L, Güney kale arkası alt iki bin iki yüz elli T L, Güney kale arkası üst iki bin T L. Tekrarlıyorum. V I P yirmi bir bin Batı alt yani kapalı tribün denilen yer on bin, Batı üst sekiz bin, Doğu alt yani maraton dediğimiz yer altı bin, Doğu üst beş bin, Güney kale arkası alt iki bin iki yüz elli, Güney kale arkası üst iki bin. Evet, bunlar da Amedspor'un e, kombine fiyatları, yani iki bin T L'den başlayıp yirmi bir bin T L'ye kadar giden bir kombine fiyatları var. E, açıkçası uygun mu değil mi yorumlamak gerekirse hem birincilik hem Amedspor'un o şeyi verdiği heyecan, Amedspor'un büyük e, taraftarının kitlesi. Ama bunlar genelde böyle şuna bağlıdır. Yapılacak transferlere, sezon öncesi yapılacak transferlere, o heyecana, o isteğe, takımın durumuna göre kombine fiyatları, kombine satışları çok etkili oluyor. Sezon içinde de ilk birkaç hafta zaten bu kombine satışları herhalde gene devam eder. İlk birkaç haftada gelen sonuçlara göre de kombine alımlarıyla ilgili e, negatif veya pozitif durumlar oluyor. Ben Passolig sayısı anlamında halen e, eski tarihli iki bin küsürlü olduğunu katarsak ben şu anda bir dört bine yaklaştığımızı düşünüyorum. Bu sadece bir e, düşüncedir, yani bilgi değil. dört bine yaklaştığımızı düşünüyorum. Halen e, tekrarlıyorum, yönetim bazında kesinlikle Passolig'le ilgili masalar kurulması, bir ekip kurulması, gerekirse bir telefon hattı kurulması gerekiyor. Bu çok önemli. Geçen sene Şanlıurfa'nın yaşadığı ilk dönemdeki sıkıntıları yaşamamak için. İkincisi de e, kombine fiyatları ile ilgili de e, biliyorsunuz dün Ersin Hoca'nın da bir videosu yayınlandı. O da destek istedi. Hem de store'a hem kombine anlamında. Kombineyi çok demedik ama store'u duyduk. İnşallah hem store hem kombine anlamında, ama tabii artık kombine alan taraftardaki seyircilerin de o hakkını savunarak. Gerçi artık herkes kendi olduğu yere oturmak zorunda ama gene de e, o alan insanların, o sıcak parayı size veren insanların haklarını mutlaka savunalım. Bir insan gittiği zaman yerinde problem varsa, bir insan gittiği zaman o kapının girişine problem yaşıyorsa maalesef sıkıntılı oluyor ve gerçekten üzüntülü durumlar çıkıyor. İnşallah e, net söylüyorum, o arkadaşlarımızın da hakları bilet ve kombine satışında korunursa bu çok güzel ve çok e, yakışır bir şey olacaktır. Bunu belirtmiş olalım. Kombine durumları böyle. Keseye göre fiyatlar çok fazla var. E, kale arkası anlamında fiyatlar çok fazla uçuk kaçık değil. Yani ortalama yirmi maç düşününce bütün fiyatları yirmiye bölün. Ee, Süper Lig'de bazı takımların altında görünebilir ama bazı takımların da üstünde kombine diyebilirsiniz. Haklısınız, hiçbir şey diyemem ama e, kombinelerinde e, fiyat anlamında e, günümüz şartlarında İyi veya kötü diye yorumlamayalım ama ortalama anlamında herkese uygun olması bence olumlu bir yan. Bunu da söylemiş olalım. Kombine alma anlamında da lütfen Passolig'i çıkarmayı unutmayın. Biraz önce söylediğim mesajı unutmayın. Sadece Passolig, Amedspor Passolig'i olanların kombine sahibi olabileceklerini unutmayın. Bunlar için de lütfen kulübümüz de artık bir e, e, gerekli şeyi yapsın. Mutlaka kombineleri biz Passo'dan öğrendik ama kulüp de bir açıklama yapacaktır diye düşünüyorum. İnşallah e, güzel bir süreçte bu sıcak para kaynağının da kulüp anlamında iyi olmasını ve e, gelen alan seyircilerinin de mutlu bir şekilde sezonu bitirmesini dileyerek transfer görüşmelerinde devam ettiğinde unutmayalım. Transfer videolarıyla da yine beraber olmak ümidiyle şimdilik esen kalın, sporla kalın.